Evet sayın seyircilerimiz, bugünkü e, taklacı programında Dortmund'da taklacı güvercin besleyen arkadaşımızla birlikte olacağız. Ve biraz sonra da kendilerini ve kuşlarını tanıyacağız. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Semih Baharlı. Nevşehirliyim. yirmi yıldır Almanya'da Dortmund'da yaşıyorum.
Taklacı güvercin besliyorsun.
Taklacı güvercin sevdalısıyız, besliyoruz. yirmi yıldır da burada biz çocukluğumuzdan beri Türkiye'de de besliyorduk bunları.
Dün akşam e, Köln şehrinde de gördüm sizi festivalde.
Evet.
Festivale gelme amacınız?
Amacım, biz şebapçı değiliz ama şebapçı arkadaşlara destek vermek amacıyla bir kalabalık olalım, birlikte olalım. Adil abimiz gelecekmiş, onu görelim. Mesele buydu.
Dün akşam size biz birlikteydik. Köln'deki düzenlenen Şabap Güvercin Festivali'nde birlikteyiz. Orayı desteklemek, işte dayanışmayı, birlikteliği sağlamak amacıyla taklacı arkadaşlarımızla, takla güvercini besleyen arkadaşlarımızla hepsi e, Şabap Festivali'ndelerdi. Ama onların çoğu şabap beslemiyorlar. Ama bunun adı güvercin. Çünkü bizim e, şunu söylemek istediğimiz sebebi, bazı arkadaşlarımız serzenişlerde bulunuyorlar. Diyorlar ki işte bu programın adı Taklacı Güvercin. Siz neden ırk güvercinlerini, neden şababı, neden başka değişik cinsteki, ırktaki kuşları programda yayınlıyorsunuz falan. Bizim sadece bu programın adı Taklacı. Onun haricinde bizim amacımız güvercin camiasına hizmet etmek. Güvercin camiasındaki çeşitlilikleri göstermek. Daha ötesi de güvercin besleyen arkadaşlarımızı topluma tanıtmak. Çünkü bu toplum bizi tanımıyordu. Yani bu Bereket Televizyonu'nun bize vermiş olduğu büyük bir şans, büyük bir fırsat. Biliyorsunuz ben kendim de dernek sahibiyim, dernek çalışıyorum. Bir, bir dernekte başkanlık da yapıyorum. Türkiye genelinde e, kupalar düzenliyoruz, yarışmalar düzenliyoruz. Diğer arkadaşlarımızla beraber birlikte oluyoruz ama bizim sevdamız nedir? Güvercin. Biz hayvan sevgisini seviyoruz. Hayvanlara, biz bugün kediyi de seviyoruz. Bizim düşmanımız olmasına rağmen. Havada alıcı var, şahinimiz var, atmacamız var. Biz onlara da tamam canımız yandığı zaman bazen böyle yakarışlarda falan bulunuyoruz ama biz onları da seviyoruz. Çünkü Yaradan'ın yarattığı her şeyi seviyoruz. Biz insanları da seviyoruz, toplumu da seviyoruz. Bu güvercinin de her çeşidini seviyoruz. Bizim bütün dayanışmamızın sebebi de bu.
Dün akşamleyin bazı işte Tekin Başkanım da oradaydı. İşte Ankara'dan Mustafa Kale Federa Güvercin e, Şabap Güvercin Federasyon Başkanı Mustafa Kale Bey de oradaydı. Ve orada bazı serzenişlerde bulunduk. Neden bulunduk? Biz toplum olaraktan tek yürek, tek yumruk olmak zorundayız. Derdimizi topluma iyice e, anlatalım. Kişiler bizi tanısın. Birlikte hareket edelim ve bu işi güzellik olsun istiyoruz. Biz dayanışma içerisinde. Dün orada bir festival yapılırken başka bir yerde e, oraya re, raka, e, rekabet olur gibi başka bir festival düzenlemeleri falan çok yanlış olduğunu kanaatindayız biz. Çünkü eğer o arkadaşlarımız eğer isteseler biz onların festivallerine de iştirak ederiz. Ben buna eminim ki Orçun Başkanım da Tekin Başkanım da eğer öyle bir şey olsa bunların kendi festivalleri olmasa oradaki festivale iştirak ederler. Çünkü bu arkadaşlarımız, bu başkanlarımız da güvercin sevdalısı. Siz bu taklacı güvercinleri kaç senedir besliyorsunuz?
Ben kırk beş yaşındayım. Herhalde otuz beş yıldır taklacı güvercini seviyorum. Almanya'da da yirmi yıldır besliyorum. Dediğiniz gibi Adil abi, bizim için hayvan sevgisi. Ha çeşitlidir bu. Kimisi taklayı sever, kimisi döneyi sever, kimisi şebabı sever. Bunun hepsi bence hepsi aynı bir güvercin sevgisi. Herkesin neyi sevdiğine de saygılı olmak lazım.
Bir hobi yani.
Hizipçilik, kıskançlık olmaması lazım bence. Herkes sevdiğini beslemesi lazım. Benim diyeceğim bu.
Zaten bu işte zaten rekabet var.
Evet.
Rekabetlerin dostane olması lazım.
Muhakkak. Ha?
Ben bugün sizin burada gördüğüm bazı kuşlar var. Tanıdığım, bildiğim kuşlar da var. Bilmediğim kendinizin işte e, diğer yerlerden, başka kümeslerden getirip damızlık yaptığınız kuşları birbirlerine karıştırdığınız kuşlar da var.
Evet.
Ama buradaki rekabet nedir? Sadece bu rekabeti paylaşmak. Benim kuşum seninkinden daha iyi oynasın. Öbürünün kuşu ondan daha güzel olsun.
Evet.
Şababı masaya attığımız zaman işte şimdi yeni yeni biz terimler öğreniyoruz. Ben taklacıyı da besliyordum ama artık Şabap festivallerine iştirak ede ede Tekin Başkanımla, ondan sonra Orçun'la, Mustafa Kale, Sadık Özlü bunlarla beraber gezdiğimden dolayı artık Şabap'ta da bazı ufak tefek böyle noktalarını öğrenmeye başladım.
Öğreniyor tabii.
Masaya attığı zaman Şabap'ın da işte yok arınlı olacakmış, yok ensesi olmayacak, işte e, görselliği daha güzel olacak, paçaları, elleri, ayakları düzgün olacak. Oran, vücut orantıları düzgün olan hayvanlarda itibar, rağbet çok.
Evet.
O rağbeti biz masada ve havada bulmamız lazım. Sadece dostane ama.
Muhakkak.
Birbirimize de paylaşmamız lazım.
Evet.
Peki kuşlarda en çok böyle özelliklerinden anlatır, bahseder misiniz? Kaçış mesafeleri, uçmaları, atıp gelmeleri.
Bunlar çeşitli Adil abi. Ben daha çok metreli kuşları seviyorum.
Uzun kaçan kuşları seviyorsun.
Uzun kaç, kaçan kuşları seviyorum. Tabii bunların yanında daha da süslerse kendini, deparı daha güzel olursa, atması daha iyi olursa elbette hepimizin daha çok hoşuna gideceği şey. Aklın yolu bir. Herkesin sevdiği kuş aynı. Ama ne kadarı elimizde, ne kadarı değil, orası uçuncu görülüyor, belli oluyor. Mesela bu kuş işte metreyi gördüğüm metreli en, en evet.
Bu boz dumanlı kirli, dumanlı kirli artık çoğu yerlerde işte ne diyorlar? Krem benekli diyorlar. Kimisi saraylı diyor. Bu boz dumanlı kirli, evet.
Yöreye göre is, isimler değişiyor.
Peki takla araları açık mı? Yani böyle kuşlar fişeğe geldiği zaman kafayı kaldırıp depar atmaya başladığı zaman mesafede takla araları açık mı yoksa böyle sık taklayla mı, perdahlı mı kaçıyorlar?
Şimdi e, perdahlı kaçan kuş olmamış bir kuş. Takla gücüyle giden kuş olmamış, tutulmuyor. İçeride var bir tane beyaz perçemli, metresiz gidiyor ama taklayla gidiyor.
Biz onları beğenmiyoruz diyorsun.
Tabii beğenmiyorum. Muhakkak takla araları açık olacak. Zaten uzun giden kuşlar öyle de açıyor, böyle de açıyor.
Peki bize başka bir söylemleriniz var mı?
Şimdi ilk önce çok teşekkür ederim. Ta oradan buraya kadar gelip güvercinlere, takla besleyenlere destek verdiğiniz için. Bereket T V Türk televizyonlarında eksik olan yanı kapattı. Neydi? Tüm televizyonlar görmüyordu. Halkın neyle ilgilendiğini, neyle uğraştığını. Hayvanlara olan desteği, ilaç konusundaki Bereket T V'nin insanlara yapmış olduğu yardımlar, bunların daha iyi tanıtılması, yani Türkiye'nin açık yanını kapattı diyorum.
Evet.
Bu yaptığı hizmetlerden dolayı da hepimiz çok seviyoruz. Her zaman da seyrediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet Tekin Başkanım. Siz de tekrar tanıyalım.
Evet Ali abi.
Gerçi siz bayağı tanınıyorsunuz. Hem şabap hem de taklacı da besliyorsunuz. Burada e, herhalde Avrupa Şabap Birliği'nde başkan yardımcılığı yapıyorsunuz.
Evet.
Bize kendinizi bir tanıtır mısınız?
İsmim Tekin Tekkol. Ee, Almanya'nın Köln şehrinde yaşıyorum. Aslen Kayseriliyim. Yaklaşık on yedi seneden beri Almanya'da yaşıyorum. Ee, eğitimimi e, Türkiye'de aldım. Evliyim. Ee, bir kızım var. Ee, e, Şebap Derneği'nde e, dediğiniz gibi yönetim kurulundayım. Şebap besliyorum. Ayrıyeten de e, takla besliyorum. E, dün e, sizin de arkadaşlarımızın da orada olduğu gibi dün bir festival geride bıraktık. E, üçüncü festivalimizi gerçekleştirdik.
Başarılı bir festival oldu. Bereket T V'nin de bize e, mutlaka katkıları oldu. Sizleri burada görmekten çok e, memnunuk. E, çok e, bizi gururlandırdınız. E, Semi, Semi abim de dediği gibi gerçekten e, sizin e, katkılarınız, sizin e, camiye getirdikleriniz yadsınamaz yani. Gerçekten bu konuda size tekrardan teşekkür ediyorum.
Biz de sizlere teşekkür ederiz. Yani biz de siz bayağı bir mücadele veriyorsunuz. Çünkü Avrupa'da bu e, bir ilk, ilki başardınız. Bir Türk ırkına ait olan bir güvercini burada sergiliyorsunuz. Avrupalıya tanıtıyorsunuz. Gerektiğinde festivallere de katılmıştınız geçen sene ama bu seneki festivallere iştirak ettiniz mi bilmiyorum onu.
Bugünkü, e, bugünkü Dortmund'da düzenlenen e, posta güvercinlerine, şebap güvercinlerimizi sergileyemiyoruz. Kuş gribinden dolayı, yasak olduğundan dolayı. Fakat inşallah birazdan beraberce gideceğiz. Almanya'da e, kuşa verilen değeri, e, kuşlarla alakalı yapılan festivalin ne kadar geniş olduğunu, ne kadar kapsamlı olduğunu, bu hobinin aslında e, çok dar açıda değil de ne kadar büyük olduğunu hep beraber göreceğiz inşallah.
Şimdi ya demin başkan ben onu e, anlamakta çok e, güçlük çekiyorum. Sebebi şu, bir kuş gribi diye bir şey tutturdular gidiyorlar. Bu bizim ta ecdadımızdan, atamızdan bu tarafa. Yani asırlar önce kümeslere gelen bir tavuk kıran diye bir hastalık vardı. Yani bu kısacası veba. Bunun insanlara gelme şekli hiç yok. Yani insanlara geçmesi yok, insanları işte kuş gribi öldürüyor da bilmem ne de böyle. Yani bunları ben kanımca, yani bu tabii bizim tıbbi anlamda, veterinerlik anlamında bizim o kadar fazla bilgimiz yok ama yaşadığımız için söylüyorum. Yani eğer bu kuş gribi varsa bu gripten ilk önce ölmesi gereken adam benim yani. Evet. Çünkü kuşla çok haşır neşiriz. Derneklerimiz var, mezatlarımız var, işte gidip geldiğimiz yerler var. Yani kesinlikle bizim hiçbir kuşçu camiasından bu kuş gribinden doğru ölen bir arkadaşımız yok. Allah korusun tabii istemiyoruz ama ama bunun yani kuş gribinin insana geçtiği çok mantıksız. Şimdi öyle bir ikilemdeyiz ki ben dün akşam da söyledim. Almanya'daki bir e, Dortmund'daki bir e, posta güvercin festivali yapılıyor. Ama bir şabap güvercin festivali biz erteliyoruz.
Evet.
Bunların sadece vücut anatomileri birbirlerinden farklı. Posta güvercinleri çok mesafeli uçtuklarından dolayı vücut yapıları biraz daha güçlü, kuvvetli.
Evet.
Ama bu bizim güvercinlerimizin birazcık yapısı zayıf diye. Yoksa aynısı, yapıları aynı, işte vücuttaki organları aynı. Yani o yeniyorsa bu da yeniyor.
Evet.
Bu yeniyorsa o da yenir yani. Hiçbir bizde biliyorsunuz çift tırnaklı olan her e, mahlukatın yenir.
Yani bizce bir sakıncası yok ama yani şimdi postaya, serbest şababa e, karşı böyle bir şeyin olmaması lazım. Bu da belki artık bundan sonra biz sesimizi duyurabilirsek, işte şabap camiası olarak, taklacı camiası olaraktan artık bunlara da bizim için bir sınırlama gelmeyeceğini tahmin ediyorum.
Evet. Evet, zaten e, Almanya güvercin besleyen e, derneklerin de büyük bir tepkisi oldu yani. Niye, neden böyle bir ayrım oldu diye. Tabii karar kanun kanundur. E, emir demir keser. <clears throat> Dolayısıyla e, yapacak bir şey yok. Böyle bir karar alınmış. Biz de saygı duyduk.
Ben de taklacı programı olaraktan sizlerin bu Avrupa'da vermiş olduğunuz mücadeleden dolayı, şabap güvercinlerine vermiş olduğunuz destekten dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum abi. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Evet sayın seyircilerimiz, Taklacı programının Dortmund'daki kümes ziyaretinin burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Biraz sonra Dortmund'daki yapılan e, Posta Güvercin Festivali